Herkese merhabalar. Elime Yelpazesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Bu tür videoların ilk size gelmesini istiyorsanız kanal bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Arkadaşlar bugün bir patik yapacağım. Bugünkü yapacağım patiğim tabanlıklı bir patik olacak ve gerçekten çok kolay. Hatta İlk defa patik örmek isteyenler de yapabileceği, rahatlıkla, kolaylıkla yapabileceği bir patik. Bunun için lavite pırlantayı kullandım. Rasim uyarın kaydırmaz. Tabanlarını kullanacağım. Tığım da bir 75 milim. Tabanlarımızı örmeye başlıyoruz bağladım. Aynı yere 2 tane daha sık iğne yapacağım. Üçlü sık iğnem yapmış oldum. Buradan topuk kısmından 1 2 3 4 tanesini daha üçlü dolduracağım. Toplamda topuk kısmından 5 pardon 1 2 3 4 tane buradan 9 tanesini üçlü dolduracağım. Devam edelim. Arkadaşlar 4 tane deliğimi 3 yerli sık iğne yaptım. Bu kısmına kadar. Şimdi şu kısmına kadar iki batacağım. Benim tabanlı rasim uyardı söylemiştim bunu 37 38 numara olduğunu söylemeyi unutmuştum. Siz de aynı şekilde aynı markadan örüyorsanız 8 deliğe de ikili sık iğne yapacağız. Şuradan kıvrım kısmımıza kadar ikili ördük. Yani toplamda 8 deliğe ikili sık iğne yaptım burun kısmına kadar da üçlü sık iğne yapacağım. Devam edelim. Uç kısmına kadar ördüm. Devam edeceğiz aynı şekilde. Bu tarafta yaptığımızın aynısını yapacağız. Üçlü yaptığımız sık iğnelerimizin karşısına. Bitim noktasına kadar, tam karşısına kadar yine üçlü yapalım. ikililerimizin karşısına ikili yapalım değil. Üçlülerimizin karşısına üçlü yapacağız. Tabandan 1 2 3 4 tanesini. En son üçlü yapacağız. Taban tulumumu bitirdim. Karş tarafa bir kaydırmamı yaptım, bağladım. Sağ dedim. 1 2 ve 3 çekiyorum zincirimi Aynı yere şekilde. Arkadan tığımı sokuyorum, önden çıkarıyorum. Birine doluyorum. Ve ipimi çekiyorum. Bir ikili tırabzan yapıyorum. Aynı şekilde arkadan sokuyorum tığımı. Birine doladım imi çıkardım ve bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı şekilde bu tabanı tamamlayalım, ilk sıramızı yapalım. sıramı bitirdim tabanımızın bu şekilde bir görünümü oldu şimdi başlangıç zincirimizin içine bir tane kaydırma yaparak bağlama yapıyorum 1 2 zincir çektim bütün trabzanların başına birer tane trabzan yapacağım. Bu sırayı böyle tamamlayacağım. Artı bir tane daha sırayı yapacağım aynı şekilde. Toplamda alt sıramızı birlikte 3 sıra ikili trabzan yapacağım. Yapalım gelelim. Üçüncü sıramı da bitirdim. Dördüncü sıramı geçiyorum bir kaydırmalı zincire bağladım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Aynı yere bir tane trabzan yapıyorum. 3. zincir çekmeden 1 2 3 trabzan sayıyorum dördüncü bir tane trabzan yapıyorum iki tane zincir çekiyorum aynı yeri bir trabzan aldım tığımı 1 2 3 sayıyorum 4.'ci. Bir trabzan yaptım. 1 2 Zincir çektim ve hemen dibine bir trabzanla yaptım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. yapıştırımı tamamladım. Karşı tarafa ipimi sabitliyorum. Sık iğne yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Tekrar aynı yere bir trabzan yaptım. Hiç zincir çekmeden Karşıya geçiyorum hemen. Bir tane kil trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir trabzan da yapıyorum. Bu sırayı da yine bu şekilde devam edelim. Toplamda ben burayı bu kısmı 5 sıra yaptım. Pardon, 6 sıra yaptım. 6 sıra sonra patiğimi tamamladım. Arkadaşlar ben bu kısmı toplamda 6 sıra yaptım. 4 sıra ördüm. 4 sıradan sonra 2 sırasında da kesme işlemini yaptım. 4 sıra örelim kesme işlemi için gelelim. Arkadaşlar 4 sıra ördüm. 5. sıramında arkadan öne kadar ördüm. Ön taraftan modelimden 1 2 3 tane tam orta yerinden. Şurası ortamız tam. Uç tarafımız şekli göstereyim. Burada kesme işlemi uyguluyorum ben. Bir tane trabzan yaptım. Diğerine geçiyorum. Bir tane oraya trabzan yaptım. Diğerine geçiyorum. hiç zincir çekmeden diğer modülümü geçtim. Ve birer tane trabzan yaparak kesmişliğimi uyguladım. Şimdi dördüncüsüne geçiyorum. Hemen yanındakine geçtim. Bir trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere Bir trabzan yapıyorum. Ve yine aynı şekilde modelime devam edeceğim. Devam edelim. 5. sıramı bitirdim. Arka 6. sıramında arkadan ördüm öne kadar. Kesme işlemimi yaptığım yere kadar geldim. Şurada 3 tane trabzan yapmıştık. 1 2 3. ortadakini bir tanesini atıyorum böyle. ortadakini modelimi koyacağım. Bir trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere bir tırabzan daha yapıyorum. Karşıya geçiyorum. Modelin içinden. Bakın bir tanesini atlıyorum yine. Hemen modelimin içine bir trabzan yaptım iki zincir çektim aynı yeri bir trabzan da yaptım yan tarafa geçtim bir trabzan yaptım iki zincir çekiyorum ve aynı yeri bir trabzan da yapıyorum Modelimizi bu şekilde devam edelim. Sıramızı tamamlayalım. Sıramı tamamladım. Toplam 6 sıra oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son sıramı yapıyorum. Ben bunun için farklı bir ip kullanacağım. Simli bir ip kullanıyorum. Siz isterseniz kendi renginden devam edebilirsiniz. Devam edelim. 1, 2, zincir çektim. Bir tane trabzan yaptım. Bir iki zincir çekiyorum. Bir tane daha aynı yere sık iğne yapıyorum. Yan tarafa geçtim. Bir sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum aynı yere. İki tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum. Karşı modelin içine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı yere bir sık iğne yapıyorum bu şekilde devam edelim yan tarafa geçtim modelimin içine bir sık iğne yapıyorum 1 iki zincir çekiyorum aynı yere bir trabzan yaptım iki tane zincir çektim ve sık iğne yapıyorum. modelimizi bu şekilde yapalım sıra sonuna kadar ipimizi koparalım gelelim arkadaşlar patiğimi bitirdim önüne de bu şekilde bir çiçek yaptım bu çiçeği yapmak isterseniz linkini açıklama kısmına bırakacağım Evet arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.